Merhaba arkadaşlar. Bu kanala hoş geldiniz. Kimin yanına geldim biliyor musunuz?
En başa.
Ve karşınızda Zeynep. Merhaba Zeynep. Nasılsın?
Ya ben şey onun zamanında geliyordu. Görmüyordum. Sen benim hocama çok benziyordun değil mi? Onun arkadaşı değildin.
Evet, onunla arkadaş edindim. Merhaba. Nasılsın?
Bak kulakların çok benziyor değil mi?
Evet, kulakların da benziyor. Sen beni kaybetmiştin biliyor musun? Hani bir tane yatak vardı ya, onun içine düşürdün beni. Ondan sonra beni bulamadın. Beni gördüğüne sevindin mi?
Evet, gelsene.
Ay, ben de seni gördüğüme çok sevindim. Arkadaşlar siz de mutlu oldunuz mu?
İkizini getireyim mi? Kulaklarına benzeyen ikiz.
Ben buradayım işte. Aslında bendim. Sen beni kaybettin. Annen onu yıkadı. Şimdi senin karşına çıkardı. Merhaba Zeynep. Tanışalım mı?
Yağmur yağınca sen üşüdün mü?
Evet, üşüdüm.
Ama ıslanmamışsın.
Islandım ama annem beni kombinin üstüne koyduğu için peteklerin üstüne orada ısındım tekrar.
Şap şap luk luk luk.
Sen ne yapıyorsun ben yokken? Ne yapıyordun? Ne yapıyordun ben yokken? Anlatsana.
Güzel mi?
Sen.
Üzülüyordum.
Sen ne yapıyordun ben yokken?
Üzülüyordum.
Üzülüyor muydun? Aa, ben de çok üzüldüm seni.
Şey fotoğrafını çekmiştim ya. İşte onun, onun zamandır özlüyorum ona bakarak.
Bana bakarak beni ne üzüldün? Çok mutlu oldum. Ne yapıyorsun?
Hani senin burnunu kesmişti ya birisi.
Neler yapıyorsun söyle. Ne yapıyorsun sen bugünlerde?
Senin burnunu birisi kesmişti ya. Acıdı mı?
Hayır, acımadı. Kim kesmişti?
Birisi Ahmet'e benzeyen birisi. Değil mi?
Ahmet'e benzeyen birisi mi?
Evet.
Ay, çok mutluyum seninle olduğuma.
Sen gördün mü?
Hayır, görmedim. Zeynep Ada, neler yaptığını bana anlatır mısın gün içinde?
Benim.
Okula mı gidiyorsun? Televizyon mu izliyorsun? En çok ne izliyorsun? Neler yapıyorsun? Bahsetsene. Sabah erken uyandığında ne yapıyorsun mesela?
Ben her gün unutuyorum her şeyi.
Unutuyor musun? <laughs> Ay seni akıllı seni. Ay seni akıllı seni. Ay düşürdün beni yere.
Hı.
Neler yapıyorsun?
O dede.
Anlat. Ne yapıyorsun?
O dede.
Oo, çok tatlı ya. Değil mi? Benim görüntüm çok güzel. Tam Korelilere benziyorum ben, fark ettin mi?
Güle güle.
Sen hiç Kore yemeği yedin mi?
Ne?
Zeynep Ada?
Dans, dans ettireceğim seni.
Tamam, ettir.
Gel. Gel. Ay gidiyorum ay ay ay.
Yorulmuştum saklanmaktan parlaman gerek. Parlaman gerek diyorsun ya. İşte parlıyorsun. <laughs>
Yorulmuştum.
Saklanmaktan parlaman gerek değil.
Gerek değil mi? Neden gerek değilmiş?
<laughs> Çünkü
Çünkü.
o benim.
Ha, parlak olan sen misin? Nereye gidiyorsun ya?
<laughs>
Sen ne yapıyordun ben yokken burada?
Seni saçını tarayayım mı?
Benim saçımı mı tarayacaksın? <laughs> Çok komik bir kız bu ya. Saçımı tarayacakmış. Tara bakalım. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay.
<laughs> Ben seninle uyurum. Sana benzer.
Kız uykumu getirdin ya. Seni ziyarete geldim, uykumu getirdin ya.
Buraya gelirsen sakın sana benzeyen bir oyuncak getirme. Yoksa ben onunla uyurum. Çünkü ben her gün seninle uyuyacağım.
Benimle mi uyuyacaksın? Aa, çok sevindim. Ay hemen uyumaya başladık ya. Kız daha gündüz kız. Güneş var daha dışarıda. Niye uyuyorsun? Bir saçımı tarıyorsun. Bir beni uyutuyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Bari yemek yedin de tam olsun ya.
Daha yemek yiyeceğim.
Hayır hayır kalsın kalsın ya. Sen de her şeyi dinliyorsun ya. Her şeyi yapıyorsun bana ya. Saçlarımı da taradın zaten. Bak zaten ben kelim, görmüyor musun saçlarımı? Saçlarım kel benim, görmüyor musun ya? Sen de alem bir kızsın ya.
Dık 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 dık.
Gıdıklama beni.
Ben de senin karnın yok. Ben nasıl söyleyeyim?
Ay, ay kurtulmak, kurtulmak istemiyorum.
Ne demek? Karnın yok ki ben seni nasıl kucaklayacağım?
Karnım var ya. İşte bak.
Yok.
İşte bak karnım burada.
Yok. Görüm. Görüm.
İşte bak şurada. Az be ya. Ay işte burada karnım. <laughs> Çok güldürdün beni kız. Ay üstüme düştü ya kız. Ezdin beni ya, ezdin. Hop. Ay. Ay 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 ay. Kız pişman ettin beni getirdiğini.
Ay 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 ay.
Ay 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 döküle kalma kız.
Ay ay
Ay güneşten gözlerim yandı. Bu kız ne biçim oynuyor benimle ya? Ha? Hop ay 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 ay. Hop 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 hop. Ay kız ne yaptın kız? Başım dönüyor. Başım başım dönüyor başım. İmdat! İmdat! Yardım edin. Sesimi duyan yok mu? Sesimi duyan yok mu?
İmdat!
Bak ki her şey yerde. Bizde hiç çingene yok. Hiç seni saldırmadılar. Değil mi?
Ay ne alaka kız? Nereden çıktı o? Aman aman aman.
Yorulmuştu tekrar.
Ay başım dönüyor yeter. Gideceğim ben, gideceğim gideceğim. Hemen gidiyorum ben, kaçıyorum ya, ben kaçıyorum ya. Buraya buraya. Ay buraya. Yaktı beni şuramı. Ay kız bırak kız peşimi. Ay sen oynamaya geldik. Ay özlemi giderdikten sonra beni parçaladı ya. Yardım edin yardım edin yardım edin. Aa! Ay eyvah eyvah eyvah. Çıldırıyorum ya. Kız ne yapıyorsun kız? Ezdin beni, ezdin, ezdin, ezdin. Kız şiveli yaptın beni kız. Şivelendirdin beni kız. Ayol. Bırak kız yanaklarımı. Ay kulağım kulağım. Kulağım da gitti ya. Kız beni zıvanadan çıkarttı ya arkadaşlar. Bu ne biçim kız ya? Arkadaşlar beni sevdiğine bakın. Bana nasıl seviyor? Ah işte öptün işte böyle rahatladım. Oh. Şimdi uyuyayım be. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ha. Bu tatlı kızı izleyin.
Hadi gel.